Kirliliğinden bahsettiler. Katı atıkların ya da atıkların atılmasından bahsettiler. Depremden sonra birçok enkazda kimyasallar ya da buna benzer birçok malzeme vardı. Yağan yağmur, seller falan yaşadık. Bu sellerden dolayı bizim normalde atık şeyimiz Stilce bölgesinde baraj gölüne bir evsel atıklarımız gidiyordu. Depremden sonra o sellerden dolayı o kimyasalların suyu kirletmesi, baraj göletini kirletmesi ve sadece hani yapılan kanalizasyon anlaşmaları vesaire bunlar şanslıyız. Ama oradaki canlılar, balıklar ki oradan da geri bize gelecek. Birçok pazarlarda görüyoruz sazanlar kolay yakalandığı için Stilce'den yakalanıp geliyor ve vatandaşlarımız ondan da yiyor. Bunun hakkında canlılar üzerinde oradaki su ya da buradaki atıkların oraya gitmesi hakkında yorumlarını alayım arkadaşlarım sadece.
Hocam isminizi söylediniz mi? Ben kaçırdım.
Müslüm Faruk Alıcı, Adıyaman Lisesi öğretmeniyim. Bu arada da yarı da Kahtalıyım. Kahta Anadolu Lisesi'nden geldim ben.
Evet, hoş geldiniz. İki gruba birden sormuştu. Hocam kim cevap vermek istiyorsa dinliyoruz. Bu arada şunu da hesaba katmak lazım. Bekletiyorum sizi biraz. Şimdi biliyorsunuz bu etkinlik normalde velilere yönelik. Yani şu oturduğunuz sıralarda veliler olmalıydı. Ama her Milli Eğitim etkinliğinde olduğu gibi veliler gelmedi. Gelmeyince idareler öğretmenleri getirdi. Birkaç velimiz var. Evet öyle. Dolayısıyla biraz isteksiz oturan insanlar var. Onu unutmayalım. Yani uzadıkça hemen boşalmaya başlıyor. Sıralarda boşluklar çoğaldı şimdi. Bu yüzden sorularımızı sorarken biraz da bunu hesaba katalım. Kaçmasınlar insanlar. Buyurun. Hocam tenzih ederim ben yanlış anlamayın.
Merhaba. Öncelikle bu bakış açısından gerçekten heyecanımız olduğunu düşündüğünüz için teşekkür ederiz. Sorunuz için de ayrıca teşekkür ederiz. Zaten biz sunumumuzu yaparken ayrıca belirtmiştik. İlerleyen gelecekte deprem bölgesinde ciddi kanser ve solunum hastalıklarının çıkacağından da bahsetmiştik. Öyle bizim yorumumuz zaten sunumda da geçmişti yani. Yine de teşekkür ederiz sorunuz için.
Evet, teşekkür ederiz.
Yaşanan acıların tekrar yaşanmaması için yarınlarımızı dönüştürmeye bugünden başlıyoruz.
Evet, sunumumuza dönmemiz gerekirse bir depremden sonra herhangi bir ortamda illaki deprem değil binalar öldürdü lafını duymuşsunuzdur. Peki bu gerçekten doğru mu? İsterseniz birazcık bir bakalım.
Her ne kadar doğru olsa da bunun yanında bir de çarpık kentleşme dediğimiz bir kavram daha var. Peki çarpık kentleşme ne diyecek olursanız bu kavramı da anlamak için öncelikle bir kentleşmenin ne olduğuna bakalım. Kentleşme, kırsal toplulukların şehir veya şehir merkezi kurmak için büyümesi, gelişmesi sürecine denir. O zaman az önce bahsettiğim çarpık kentleşme kavramına biraz daha dönmemiz gerekirse, çarpık kentleşme, kentleşmenin plansız veya düzensiz bir şekilde gerçekleşmesi durumudur. Ve biz aynı şekilde kentleşmeyi kent sayılarının ve oradaki yaşayan nüfusun